Tuvalet mi? Evet, dış ses. Tuvalete giriyorum, ne diyorsun?
Süreni başlatıyorum hazırsan.
Evet, üç, iki, bir, başla. Önce temizden kirliye gidiyoruz. Yarışmacılar gibi elimi direktmen klozete sokmayacağım.
Açıkla da seyircilerimiz neden bu kamera yerinde duramıyor demesinler Kadir.
Şu anda bu kamera dış ses. Kendisine bakıyorum şu anda.
Kadir'ciğim, lavaboyu ovmaya başladın da ben esas tuvaletin içini merak ediyorum.
Tuvaletin içini sen gör gör bak nasıl köpürmüş bak.
Banyoya yetişemez. on dakikası falan kalır herhalde. Hiçbir şey yapamadan çıkar.
Dakikam bak şöyle yapsalar vallahi pırıl pırıl yetiştirirler. Hızlı hızlı.
on üç dakikan kaldı.
Tamam tamam tamam. Oo, on üç dakika nedir? Bak lavabo hemen bitti.
Dikkat et, kamerayı ıslatma. Dur, ne yapıyorsun?
Her yere girme be.
Tuvaleti senin temizlediğini özellikle söylemeyeceğim Kadir. Kim bilir seni nasıl yerden yere vuracaklar.
Özellikle Emine abla. Zaten sağ olsun yarışmacı değil kumam. Kadın sanki beni bitirmeye gelmiş. Hayır bari biraz iddialı olursun da tamam.
Bırak şimdi Emine Hanım'ın dedikodusunu yapmayı da temizliğini anlat bana Kadir.
Oruç moruç dinlemiyoruz, bir güzel ovalıyoruz.
Senin temizliği yaşattığın hikayelerini özlemişim valla.
Şu anda bu lavabonun boynundayım, boynu fıtık olmuş. Ona güzel bir lokal anestezi uyguladım. Kendisini tedavi etmeye çalışıyorum. Yarışmacıların yaptığı en büyük hata. En başta klozete hırsla giriyorlar. Sonra o eldivenle, o elle her yeri ovuyorlar. Bak çıkan kirli suya bak. Dibinde biraz kireç var aslında ama keşke buna da dökseydim sen dediğinde. Dedim o kadarına gerek yok ama var.
Bir ipte iki cambaz oynamaz dedi. Finalde atacağız birincisini aşağıya. O da Şehriban.
Ne yapacaksın Kadir?
Şimdi şu fayansları hemen sıkayım. Yukarıdan aşağı gideceğim hızlıca. Banyoda pembe fayansı olmayan da ne bileyim yani. Banyon var demesin. Şurası şöyle yumuşasın az daha. Fazlasından zarar gelmez bak.
sekiz dakikan kaldı.
Hadi ya.
Anam, abi yani abi şimdi bu yeri yapan adam insan şey koymaz mı bile? Bir yer gideri.
Gider olmadığı halde foş foş döküyorsun suları Kadir. Bakalım yerde biriken onca su ne olacak?
Tamam, borular okey. Evet. Görüyorsun değil mi bak? Bak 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 bak. Şu borulara bak nasıl beyazlattım bak. Çünkü benim adım Kadir Ezildi. Şöyle vereyim al. Cane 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 işte meydane, iyi kötün dostu neredesin aney, neredesin aney, dererim dererim. Sen buraların şahım ağası, şahım ağası, bir an olmuş gitmiş Haran ovası, Haran ovası, dererim dererim. Haydi bakalım.
Son beş dakika Kadir.
Ha.
Dalıyor musun klozete?
Dalıyorum, dur şu, şunu içine sokayım. Oo, kaymak kaymak. Dibine bak. Görüyor musun dibini?
Görüyorum.
Teli hiç sürmedim bile bak.
Tertemiz.
Ya sen düşün.
Bu tüyoları neden yarışmacılara da vermiyorsun?
Yarışmacılar temizlik benim işim diyor geliyorlar. Hala öğrenememişler mi?
Kimse öğrenememiş vallahi.
Ya düşün. Onun için bu kadar sakince klozete geç girdim zaten. Her yerden çıkma, her yerden. Heh, dur şu suyu hemen bir almam lazım. Yer silme bezinin büyüğünü verin.
Son bir buçuk dakika.
Şimdi fayansa basıp yer delik açacağım. Oh! Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Normalde yarışmacı sadece tuvaletten oluyordu. Sen niye bana bütün banyoyu kilitledin?
Bir sürpriz yapayım dedim sana Kadir.
Hayatımda hiç böyle güzel sürpriz almamıştım.
Nurten teyzemizin hatırına bu kadarcık yorulmuşsun. Çok mu?
Nurten teyzem için canım feda, sabaha kadar yaparım.
Son beş saniye. İki. Bir.
Bitti süren Kadir'ciğim.
Şu an şu klozet kapağından farkım yok. Darma duman o.
Darma duman oldun ama değdi. Ellerine sağlık Kadir.
Kaç dakikası kaldı Şehriban'ın?
Altı dakika.
E ben de devam etseydim.
Senin süren bitti Kadir.
Şehriban ne durumdasın?
Şu kombiye yetişebilir miyim acaba? Neyse yetiştiğim kadarıyla sileyim.
Küvet tamam mı?
Tamam herhalde. Yine bir üstünden geçebilirim.
Dikkat et sigortaya.
Aha.
Yavaş.
İndi, kaldırdım.
Tam insan önemli değil, eline vurma da. Cam cam Şehriban cam.
Camı sileceğim, siliyorum şimdi. Onun için tabure istedim.
Aa, daha küvet duruyor Şehriban Hanım.
Hayır, küveti yaptım. Son bir üstünden geçebilirim.
Aa, bu yapılmış hali mi?
Ya beğenemedin mi?
Hayırdır Kadir? Neden çıldırdın öyle birden?
Unuttum ben bunları lavaboyu yıkadım ya. Hala bak kir kir bak akıyor siyah siyah.
Akıyor ya. Aa, aa, aa.
Aa, aa, aa bırak şimdi alfabeyi ezberlemeyi kalk. Oo küvetin bu yüzü bu yüzü bak.
Sildim orayı, çıkmıyor. Sabun.
Terle terle bak fayansın buraları.
Bakın burada da leke var.
O şey şey terlemem mi?
Kız bir çekil gölge yapma göremiyorum.
Şu bana bir tel verin. Tel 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 çabuk çabuk.
On, dokuz, beş, iki.
Ya bir dur Kadir.
Su gitmiyor.
Tamam bırakın. Bitti bitti.
Kadir şuna bak. Dökülüyor hala.
Söyleyecek çok fazla sözüm yok.
Benim de yok.